Beytullah Hocam, öğrencilerimize bizim Gönül Coğrafyamız ismini de verdiğimiz İslam şehirlerine, İslam ülkelerine karşı daha bir aşinalık kazandırabilmek için, onlara bir genel kültür kazandırabilmek için ne gibi bir etkinlik yapabiliriz?
Evet, hangi ülke hangi şehirde etkinliği çok eğlenceli ve öğretici oluyor bu konuda. Öğrencilerden önce birer kağıt çıkarması isteniyor. Daha sonra öğrenciler kaç tane şehir soracaksanız o kadar numara yazıyorlar kağıda. Mesela 1'den 20'ye kadar, 1'den 30'a kadar yanına bir kelime yazacak şekilde kağıda numaraları yazıyorlar. Ardından isim soy isimlerini buraya yazıyorlar. Daha sonra öğretmenimiz daha önceden hazırladığı, yazdığı şehirleri sırayla öğrencilere söylüyor. Medine'den Kayravan'a, Merv şehrinden Semerkant'a, İsfahan'dan İstanbul'a pek çok şehir bu anlamda sorulabilir. Tabii İslam coğrafyası deyince çocukların gözünün önünde genelde birkaç ülke oluyor. Bir tanesi Türkiye, bir tanesi İran, bir tanesi Suudi Arabistan. Böyle belki birkaç ülke daha sayarız. Öğrenciler, yani istisnaları tenzih ediyorum, İslam dünyasını böyle 3-5 ülkeden ibaret bir yermiş gibi zannediyorlar. Halbuki öyle değil. İslam dünyası çok daha geniş ve çok daha zengin bir potansiyele de sahip. Aynı zamanda şehirlere de benzer şekilde sahip. Öğretmenlerimiz biraz böyle farklı başkentleri, şehirleri de seçerlerse öğrencilerin farkındalıkları da artıyor. Afrika'dan, Orta Doğu'dan, Uzak Asya'dan, bunların hepsinden öğretmenlerimiz şehirler seçerse o renkliliği de öğrenciler görmüş oluyor. Bununla birlikte öğretmenimiz öğrencilerin bilgi seviyelerine göre şehirler hakkında bazı bilgiler de verebilirler. Verdikleri bu bilgiler hem onların, öğrencilerin zihninde bu şehirle ilgili ekstra bir malumat oluşturmuş olur. Hem de bulmaları bazen daha kolaylaşabilir. Bu bilgi verme durumu öncesinde ya da sonrasında öğretmenin inisiyatifine göre değişebilir. Biz söyledik şehri, öğrencilere 5-10 saniye verdik. Onlar ilgili şehrin bugün hangi ülke sınırları içerisinde olduğunu yazdılar. Temelde bunu istiyoruz çünkü. Diyelim işte Medine nerede? Bugün Suudi Arabistan'da. İsfahan nerede? Bugün İran'da. Ya da ne bileyim Abuja nerede bugün? Nijerya'da gibi. Bunları söyledikten sonra öğrencilerimiz onları yazdılar kağıda. Ve en son öğrencilerin yanındaki arkadaşla kağıtları değiştirmesi istenir kontrol için. Biz de doğru cevapları öğrencilere okuruz. Her bir soruya doğru cevaba bir puan kazanmış olurlar. Ve mümkünse bu anlamda en çok puanı alan öğrencilerimize de öğrencimize de ya da küçük bir hediye takdim edilir. Bu anlamda İslam coğrafyasını da belki içeren ya da bu anlamda bir niteliğe sahip olan bir kitap hediye etmek çok verimli olacaktır diye düşünüyorum.